Merhabalar, SFP Türkiye YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda sizlere 10G RJ45 SFP modüllerle ilgili bir bağlantı ve test videosu sunmuştuk. Bugün ise SFP modüller ne işe yarar ve SFP modüllerin kullanım alanları nelerdir konularından bahsedeceğiz. Öncelikle SFP Türkiye, Kreatif Sistemler Elektronik Şirketi'nin tescilli markasıdır. Bu markanın tek yetkili ithalatçısı ve dağıtıcısı Kreatif Sistemler Elektronik Şirketi'dir. SFP modüller yüksek hızlarda ve uzun mesafelerde kablolu veri aktarımı sağlamak için tasarlanmış transceiver'lardır. Bu modüller aktif cihaz olarak nitelendirdiğimiz switch, router, sunucu, media converter gibi cihazların SFP portlarına takılırlar ve gönderilmek istenen sinyalleri iletişimin gerçekleşeceği medya tipine uygun hale getirirler. Haberleşme fiberoptik kablo üzerinden gerçekleşecek ise ışık sinyallerine, bakır kablo üzerinden gerçekleşecek ise elektrik sinyallerine dönüştürürler. SFP modüllerin en yaygın kullanıldığı alan fiber optiktir. Bunun yanında bakır kablolar üzerinden haberleşme için kullanılan modelleri de bulunmaktadır. SFP modülün yaptığı işi anlayabilmek için onu sabit bir telefona benzetebiliriz. Bu telefon konuşan kişinin sesini elektrik sinyallerine çevirip kablo hattında diğer telefona iletir ve ikinci telefon da bu sinyalleri tekrar sese dönüştürüp karşıdaki insana dinletir. SFP modüller de yine bu örnekte olduğu gibi aktif cihazlar tarafından iletilmek istenen veri sinyallerini haberleşmenin gerçekleşeceği medyanın tipine göre ışığa veya elektrik sinyallerine çevirmektedir. Fiber transceiver'ların en kullanışlı özelliklerinden biri de modüler yapıda olmalarıdır. SFP transceiver'ların modüler olması kullanıcılara büyük bir esneklik sağlar. SFP yuvası olan bir cihaza takılan transceiver modül istenildiği zaman değiştirilebileceği için kullanıcı cihazını ihtiyacına göre ayarlayabilir. Hatta zaman içerisinde ihtiyacın değişmesi durumunda cihazın SFP modüllerini değiştirerek yeni ihtiyaca uygun hale getirebilir. Örneğin bir cihaza 20 km menzili olan single mode tip bir SFP modül bağlı diyelim. Eğer bu cihaz bir süre sonra başka bir yerde kullanılmak istenir ve kullanılacak yerde yalnızca multimode kablo altyapısı var ise single mode tip SFP modül multimode bir modülle değiştirilebilir ve mevcut durumda kullanılabilir. Transceiver'ların modüler olmadığı bir sistemde az önceki örnekteki kullanıcı mevcut cihazının fiziksel arayüzlerini değiştiremeyeceği için yeni bir cihaz almak zorunda kalırdı. Peki bu SFP modüllerin içlerinde ne var? Şimdi biraz da bu konuya açıklık getirelim. SFP modüller farklı komponentlerin bir araya gelmesi ile çalışır ve bir ürün haline gelir. Genel olarak SFP modül türüne göre kullanılan parçalar ve ihtiyaç duyulan malzemeler değişiklik gösterebilir. Birazdan kısaca tanımlayacağımız bu malzemeler özetle ROSA, TOSA, BOSA, DDM çipi gibi bileşenlerdir. Bu konuda detaylı bilgiye ulaşmak için aşağıda açıklama kısmına linkini bırakmış olduğumuz web sitemizdeki makaleye erişebilirsiniz.
Normal bir SFP modülde verici yani transmitter ve alıcı yani receiver olmak üzere iki bağlantı noktası bulunur. Alıcı ve vericiler herhangi bir ağın önemli bileşenidir. Bir alıcı vericinin bulunduğu metal kasanın içinde bunu oluşturmak için bir araya gelen birkaç bileşen ve alt montaj vardır. Şu anda ekranda bir fiber SFP modülün iç yapısını görmektesiniz. Alıcı vericilerin içindeki en önemli bileşenler TOSA yani verici optik alt düzeneği ve ROSA yani alıcı optik alt düzeneğidir. Şimdi bu bileşenleri kısaca gösterdiğimize göre bir de ne iş yaptıklarından bahsedelim. Bir fiber modül üzerindeki TOSA ve ROSA eş zamanlı çalıştığında iki fiber kıl üzerinden full duplex haberleşme gerçekleşir. BiDi modüllerde ise bu durum biraz farklıdır. TOSA ve ROSA'nın işlevini tek başına gören BOSA yani çift yönlü optik alt montaj yapısı bulunur. Bu yapı sayesinde full duplex haberleşme tek fiber kıl üzerinden gerçekleşebilir. SFP modül içerisindeki parçalardan ve farklılıklarından kısaca bahsettik. Dilerseniz şimdi SFP modüle bir de fiziksel açıdan bakalım. Bir SFP modülün iki ucunda iki ayrı konnektör bulunur. Bunlardan bir tanesi haberleşme kablosuna bağlı iken diğeri ise aktif cihazla haberleşmeyi gerçekleştirir. Kullanılan medya tipine göre konnektör değişiklik gösterebilir. Örneğin fiber haberleşmede LC konnektör kullanılırken bakır haberleşmesinde RJ45 konnektör tipi kullanılmaktadır. Ekranda gördüğünüz Single mode fiber modül için LC tip konnektör kullanılırken şu anda gösterdiğim bakır SFP'de ise RJ45 konnektör ile bağlantı sağlanmaktadır. SFP modül aktif cihazların anakartına bir konnektör aracılığıyla bağlanır. Bu bağlantı üzerinden cihaz veri çıkışını yapmış olur ve buradan sonraki süreci SFP modül yönetir. Daha sonra SFP modül bu veri paketlerini kullanacak olan medyaya göre haberleşme sinyallerine çevirir. Eğer fiber optik medya kullanılacaksa modül içerisindeki optik verici bu veriyi bir ışık sinyaline dönüştürerek haberleşmeyi sağlar. Karşı taraftaki optik alıcı ise tekrar bu ışık sinyalini veri paketlerine çevirerek aktif cihaza aktarır. Böylece iki aktif cihaz arasında haberleşme ışık hızında gerçekleşmiş olur. Az önce vermiş olduğumuz telefon örneğinde olduğu gibi veriler efektif bir şekilde taşınmak için bir sinyal türünden başka bir sinyal türüne dönüştürülerek haberleşme sağlanmış olur. SFP modülün iç ve dış tasarımından bahsetmiş olduğumuza göre dilerseniz şimdi SFP modülün gerçek hayatta hangi sektörlerde karşımıza çıktığından bahsedelim.
Fiberoptik teknolojisinin en önemli parçalarından biri olan SFP modüller birçok alanda veri taşımak amacıyla kullanılır. Bu durum SFP modüllerde ürün çeşitlenmesine yol açan faktörlerden biridir. Birçok ürün bileşenine ve kullanım alanına sahip olan fiberoptik SFP modüller, bilgisayar ağları, yayıncılık ve askeri alanda yaygın olarak kullanılmaktadır. Bilgisayar ağlarında yaygın olarak kullanılan internet sayesinde şu an videomuzu izleyebiliyorsunuz. Muhtemelen videomuzun bulunduğu sayfaya dünya çapında geniş veri merkezlerini işleten Google gibi bir arama motoru ile ulaştınız ve videoyu oynattıktan sonra sesimizin ve video görüntümüzün size ulaştığını görmektesiniz. Bu durumun oluşmasında sokaklarımızın altından geçen fiberoptik kablolar ve bu kabloların veri merkezlerinde sonlanmasını sağlayan SFP modüllerin büyük bir rolü bulunmaktadır. Buradan da anlaşılacağı üzere büyük ölçekli bilgisayar ağlarında fiber SFP modüller önemli bir rol oynamaktadır. Yayıncılık alanında radyo ve televizyon yayınları başta gelmektedir. Tarihsel açıdan baktığınızda bu yayınlar başta havadan elektromanyetik dalgalar ile antenler yardımıyla taşınmaktaydılar. Daha sonra kablo televizyon şirketleri koaksiyel kablo ile TV yayınlarını yapmaya başladılar. Ancak giderek daha fazla insan kabloya ve ağlara ihtiyaç duyduğundan dolayı bu şirketler fiberoptik teknolojisine geçmeyi mantıklı buldular. Bu gelişme SFP modülleri yayıncılık alanında işlevsel kılan etmenlerden biri oldu. Savunma sanayi geçmişten günümüze teknolojinin önderi bir sektör olmuştur. Bundan dolayı günümüz tüm silahlı kuvvetler yüksek teknolojilerle donatılmaya başlanmıştır. Kullanılan bu teknolojilerden biri hiç şüphesiz fiberoptik teknolojisidir. Askeri kuvvetler tıpkı birbirine internet aracılığı ile iletişim halinde olan kullanıcılar gibi iletişim kurarlar. Ayrıca fiberoptik kablo ve SFP modüller ile ince, hafif, yüksek kapasiteli saldırılara karşı sağlam ve son derece güvenli bir iletişim sağlanır. Aynı şekilde askeri üsleri ve füze fırlatma alanları gibi diğer istasyonları bağlamak için özel askeri tip fiberoptik çözümler kullanılmaktadır. Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Videomuzu sonuna kadar sıkılmadan izlediğinizi umuyoruz. İlerleyen videolarımızda SFP modüller hakkında merak edilen konularla videolarımıza devam edeceğiz. Yeni videolarımızı sizin isteklerinize göre şekillendirebilmemiz için SFP modüller ve fiberoptik hakkında merak ettiğiniz soruları yorum kısmına yazarak bizlere iletebilirsiniz. Kanalımıza abone olarak destek olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuzu aşağıdaki beğen butonuna tıklayarak desteklemeyi ihmal etmeyiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.